Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde savaş sanatlarını atıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Zaten biliyorsunuz gelenler de çok oluyor buraya. Tamam, çok değil de çok diyebiliriz. Sıkıntı yok.
Evet.
Şuraya atlayalım ya.
Watch out!
Oradan direkt güzelce başlayalım. Bir tık kötü mü atlamışız? Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. İyi iyi, daha ne olsun. Kardeşim bu sefer bize denk geldi silah. Oğlum yazık lan adama. Şu an halini anladım adamın ha. Bir ara aynı bana da böyle olmuştu. Silahı adamdan önce koştum. Geldi beni vurdu adam. Yemin ederim çıldıracağım. MG bulmuş lan adam. MG ne lan, geri bas. Sen ölmüyor mu artık? Ay öldü sandım. Easy kardeşim, easy peasy, yatın aşağı. Aa, ayak sesi o şey değil mi, bu yeşilli. Yeşilli bu, sen harbi niye ölmüyordun? Aa geldiler bile. Oğlum durun lan da MG mermi değişmedi. Vallahi geldiler bile. Hiçbirisinde de MG yok. Şey MG diyorum, Spider-Man yokmuş. Mutlamaya gidecek ama. Verme. Ay. Tamam bayıldıysa güzel. Bak gene aynı yeşilli. Siz bir yatın aşağı.
Oğlum aynı takıma 2 kere 1 vs 4 attım. Çok kötü bir durum lan şu an adamların hali. Aa harbiden ha. Aynı takıma 2 kere 1 vs 4 attım. Harbiden bak gene fight bitti. Gene daha yeni Spider-Man buldum. Hem böyle bir şey görmedim ha. Oğlum bu kadar hızlı geleceklerini beklemiyordum ha. Ben dedim mermi değişiriz, lootlarız falan. Yok. Kask yelek falan da almadık ortadan. Ya almadan geldiler yani öyle söyleyeyim. Çok iyi. Ama bilmiyor konuşmaz. Hani vardı ya bir adam şey diyor.
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Adama anana avrat. Ya oğlum bot. Allah Allah. Vallahi korktum ya. Bu kadar korktum lan.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Bir durun be oğlum. Bir nefes alak be kardeşim benim. Gel gel, nereye kaçıyorsun gel. Gel oğlum dur daha kardeşim. Kime sıkıyordu lan? Aynı takım değil miydi bunlar? Değillermiş galiba. Kaldığımız yerden bir devam edelim. Kardeşim hani bir tane adam vardı ya böyle şey diyordu. Adama soruyorlar İngilizce biliyor mu? Şey diyor. Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Evet.
İşte böyle bir cümle görmedim ben.
Bıdı bıdı yapma kral.
Arkadaşlar harbiden dediğim gibi videoyu izleyenlerin %60 civarıydı yani abone ol değiller yani. Kardeşim harbiden tam şu anda olursanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Sağ olasınız arkadaşlar. Eyvallah. Acaba videoyu izleyip de abone olmayanlar ne yapıyor şu anda? Allah Allah. Ananı avradını bug'ı bulduk lan. Böyle doğru işte öyle. Aynen öyle kardeşim. Ses aldım. Değil mi? Ses vardı duydum. Aa. Aa, sen botsun yani anladım abicim. Oha, bot bile böyle şey yapamıyor, sıkamıyor. Bot taklidi yapmaya çalışıyor bizim kardeşlerimiz. Şuraya bir oynayalım arkadaşlar. Tamam lan tamam bu tamam botsunuz hadi. Oğlum düşünsene bot çıkıyorlar. Yok lan değil değil. Oho.
Anana bırak. Dur be kardeşim. Dur be abicim. Bu eleman nerede? Korktu mu lan bu? Kardeşim. Alo. Teraslı eve kaçmıştır bu. Pusu evi burası ya. Gireyim de içinde pusayım. Ne yapıyor? Oğlum çık lan karşıma. Nerede bu? Buradan da kaçtıysa oho. Kardeşim kolay gelsin ya. Ben gidiyorum. Ben Tokyo'ya gidiyorum. Ses baba ses. Aha vallahi var. Tamam tamam. Kardeşim anlaşıldı. Hiç sıkıntı yok. Oradasınız, bekliyorsunuz, pusuyorsunuz. Ne oluyor la? Ağaçlara gitti bir anda. Şimdi kapıya sıkacak. Sıkmadılar. Bak buraya molotof kalsın, bekle. Lan. Ya oğlum! Allah'ım ya. Ekran mı gitti? Ne oldu orada? Öldüm ama bir yandan da ekran gitti ya. Her türlü ölürdüm ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok kötü, çok kötü. Sıkıntı yok. Geldik ama bir tekrardan. Pes etmek yok. Halledeceğiz. Şu an bu arada arkadaşlar kaybetmedik. Pes ettiğimizde kaybederiz. Onu da bir söyleyeyim yani. Şimdi büyük binada ses verecekler. Onlar da buranın olmadığını salacaklar. Sadece büyük binanın. Buradakiler bana gelecek. Ama ben bunları vurup lootumu alacağım. Evet. Bir gelsinler, bekle bir. Bu tek galiba. Bunu oynanılır. Oynanılır. Tamamdır. Evet. Bir saniye. Oynanılır. Ha, oynanılır. Tamamdır.
Yat lan aşağı, yat yat. Ay. Abicim pes etmek yok dedim, yok. Harbi diğer bunları vurdum daha dalmıyor la. Ben olsam çatışma olduğunda direkt dalırdım da. Belki çok profesyonel bir taktik yapıyordur. Aa oynuyorlar lan. Tek mi bu? Tek galiba. Büyük binaya gitti. Ben de dalıyor sandım. Vallahi dalıyor sandık. Arabam geliyor. O ne lan öyle? Harbi kırmızı bir şey gör. Oğlum araba dediğim bu değil daha. Gel lan buraya. Tamam o kilimiz çiftlik çok iyi. Oğlum ben tek kişi buraya oynuyorsam bunlar niye oynamıyor? Benden farkı ne lan? Lan. Bu kim oğlum? DBS miydi o? Yok. Helal lan sana ama iyi daldı ha çocuk. Baba Toki diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Aa Allah Allah, dur bir abim ya. Anlaşabiliriz. Burada bir adam vardı. Sen kaça kaça yer yapa yapa hayattasın ama da halledeceğim seni de. Bu yaşamayı çok istiyor abi, bizi vurabilir. Rüyada yani. Ya ben niye şeye girdim TikTok triplerine yine? <laughs> Allah Allah. Üsttekiler ne yapıyor? Halen üsttelerse burada değiller. Tamam. Lan ne oluyor? Oha, sukula mı gitti bunlar? Bekle ya, bunlar bir bırak. Bunlarda AVM vardı değil mi? Dur bunu unutmayalım şimdi. Gördüm seni. Yok ya. Kolay kolay piklenmiyor bu arada AVM'yi.
Lan oğlum. Allah Allah. Ben bunu nasıl kaçırdım? Oğlum o adam beni nasıl kaçırdım la? Bunun AVM'si var hatta. Bu yakın fight'e gelmiyor. Ben bu şu yeşilliği bir oynayayım. Burada değil. Ölmüş mü lan o acaba? Ölmüş olabilir bu arada. Ha burada. Lan ne yapıyorsun sen? Arkandayım mal. Duracak mı onlar alanda? Alanda da durmuyor. Arkanızdan geleceğim. Yakın fight'e girek. Gel lan. Sol evlerde çatışıyorlar. Aha gördüm açışı. Bir saniye. Nereye gidiyor lan o? Niye bana doğru gelmedi? Arkadaşlarına yardıma gitti lan o. Bas baba bas. Ben de geliyorum lan fight'a. Polat alemda. Tamam. Ya böyle bir ooo.
Benim oğlum sakattır.
22 kilimiz var. Cidden çok güzel bir maç. Çok iyi bir maçtı. Ya dedim az adam kalmış zaten. Bu saatten sonra ölürsem de öleyim. Bir oynayalım hızlı. Ama kötü. Kötü gittik harbiden. Olur öyle şeyler diyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Şöyle merdivenlere bir gidelim. Zaten mecburuz şu an gitmeye. Başka bir yere gidemeyiz. Tamam. Vallahi silah verdi. Sen bir geri bas. Lan. Dur oğlum dur lan. Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Allah Allah. Yapacağınız işi. Tamam dur oğlum dur, vuracaksın lan. Vurdular beyin size. Bot sen bir dur oğlum. Gelmeyin bir.
Ben yokum. Loot alamıyorum değil mi? Gelme bir. Gelme kardeşim benim, dur. Allah'tan kaçmışım ha. Dur lan, sıktınız artık yeter. Aa, ananı avradını ya. Şu an token'ın olması lazım. Vallahi var. Tek adam ama olsun. Ben malım zaten. Sesi aldık, sıkıntı yok. Tamam. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çok iyi. Perfect kardeşim, perfect. Gayet güzel. Oo, şarkıyı var bunun. Gayet güzel. Bu tarafta adam vardı eminim. Gitmişler. Vardı harbi vardı ya.
Yat lan aşağı. Yat. Çok iyi. AVM vardı ikinci silah olarak. AVM'ymiş. Alalım mı? Alabiliriz ya. Ne oynuyorlar? Evet devam. Ne güzel oynadılar ya öyle. Atımız doldu gayet güzel. Lan, aa orada varmış. Kaç adam var? Çok iyi. Tekmiş bu. Harbi açıkta fightlıyorlar galiba. Yok. Nasıl bir şey yapabiliriz ki bunlara? Arka yoktur değil mi ya? Ha gördüm. Ne yapıyor lan öyle? Ha çatıda da var. Uy.
Ben gideceğim, çok güzel bir yere alacağım şimdi. Bak bekleyin bir saniye. İzleyin şimdi. Aa sağda üstteler onlar. O bekle bekle, onu gördüm. Ya bir dur bir dur. Şuraya bir gireyim ben. Niye direkt atlarsın ki böyle? Ne yapıyor lan? Lan nasıl ese gitmez? Buraya oynayabilirim aslında, bir saniye. Ha, sağ 2 bunlar 2, bekle. Burayı bir hallettik hızlıca. Tamam. Ha biri burada. Ananı avradını. Yapma ya. Bu gitse var ya bombayı win. <clears throat> Bunlar nane yedi ki.
Ya. Gidip bir de abimi deniyor ya. Kardeşim harbiden yok yerden kardeşim. Cidden çok kötüydü lootumuz falan filan ama gayet güzel bir şekilde maçımızı bitirdik. Öyle diyorum yani. Çok fightlıydı. Çünkü fight'ından zaten Jobo güzel koymuştur umarım. Umarım sizler de arkadaşlar bu videoyu beğenmişsinizdir. Tam şu anda bir like atıp bir daha abone olursanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Şu anda hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, buraya kadar izleyenler varsa harbiden sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like'ları unutmayalım. Şöyle bakalım kaç hasar mı hızlıca. 21 hasar. Bu yok 21 kill. 4000 hasar. Harbiden gayet güzel maçtı diyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.